Derslere mi başlıyorsun gene?
Başla diyorlar da bilemedim ben.
Hmm. Neyi bilemedin?
Ya şu hikayenin sonunu bir öğrensinler de aynı şeyleri baştan yaşamayalım.
E, sonunu öğrenirlerse fikirlerim değişir.
Piraye de aynı şeyi sordu.
E sen ne cevap verdin?
Her soruya cevap veremiyorum. Bazıları susturuyor beni.
Azem, bak sana daha önce söylemedim ama çok gücüme gidiyor. Ben senin kardeşinim. Akrabadan da yakınız biz. Herkesten saklamanı anlıyorum. Ama bana söylememen... Yani çok bozuluyorum gerçekten.
Düşün işte Kasım. Sana bile söyleyemiyorum. Ama az kaldı. İyice sıkıştım köşeye. Fazla kaçacak yerim kalmadı. Ben de istiyorum şu gerçeğin ışığı ortaya çıksın. Her şeyi aydınlatsın ve ne olacaksa olsun.
Ne olabilir Azem? Yani bana bile söylemediğin, söyleyemediğin ne olabilir?
Az daha sabret. Nehir bir toparlasın kendini, bir, bir araya gelelim.
O da hala telefonlarına falan cevap vermiyor gene değil mi? Hı hı. Tabii. Sen onu İzmirlik'ten çıkar, hastaneye götür. Ama o seninle gene konuşmasın, öyle mi?
Kızımın aleyhinde konuşuyorsun şu anda.
Kızıyorum çünkü. Ayrıca o benim de yavrum.
Kızma. Bu hikayede kızılacak bir tek kişi var. Onun da kim olduğu belli.
Sen de benim kardeşimin aleyhinde konuşuyorsun şu anda. Bildireyim de.
Geçmiş ölmüş değildir. Geçmiş, geçmiş bile değildir. Kimin lafıydı bu ya?
Canım kimin lafıysa kimin lafı yani. Sonuçta bu lafı etmiş, bak ölmüş. O da yok hayatta. <laughs> Gördün mü? <laughs>
Felsefe seninle gurur duyuyor.
Hah, ah canım geldi benim.
Allah'ım. Bu şehrin trafiği hepimizi manyak etti. Evden sakin sakin çıkan insanlar trafikte kalınca deliriyorlar.
Ne, ne oldu hayatım?
Benlik bir şey yok hayatım. İki araba birbirine girdi. Sen yol verdin, ben vermedim. Hay sanki adam yol verse uçup gidecek. Ya elli metre sonra durup bekleyeceksin işte. Sersem.
Evet, şehrin hayhuyunu da dinlediğime göre artık gidebilirim.
Ya sen varsın diye çektim ben o kadar trafiği. Nereye gidiyorsun?
Salacaklar diyarına.
Ha. Villa mahallesinde durum nasıl?
İyi. Onlar da inci tanelerini okuyor işte.
Onlara da mı verdin?
Her şeyi anlatmanın başka bir yolu yoktu.
Ee, beğendiler mi? Vallahi ben size söyleyeyim. Bu hikaye çok tutacak. Bu kitap çok tutacak. Göreceksiniz.
Tutacak tabii. Neden? Çünkü içinde ben varım.
Evet. İşte o yüzden çok kalın bir kitap olacak.
Bak ya. Ya sen bana laf sokmadan bir günün güzel geçmiyor değil mi? Ha?
Ama çok güzel şaka. Bak kabul et.
Görüşürüz tontişler.
Evet. Yeni sayfalarda görüşürüz yazar bey.
Hı hı, yeni sayfalar.
Azem. Ya bana özel bir bölüm yazman lazım diye düşünüyorum değil mi? Yazacağım mı?
Sana ayrı kitap yazacağım. Kalın kalsın.
Bak. <laughs>
Azem, benim şakaları da yaz.
Hı hı. Onları da dizi yaparım.
Ay görüşürüz.
Nergis, bugün ne yiyeceğiz?
He. Kara buğdaylı kraker ve yağsız peynir.
Ne? Nasıl? Ne diyorsun sen ya? Kara, kara buğdaylı kraker mi çıktı? O ne ya?
Nasıl söyleyeceğiz?
Nasıl nasıl söyleyeceğiz? Söyleyeceksin işte. Başka çare mi var aşkım?
Ya neden bu adamın işi bir türlü rast gitmiyor? Ya bu nedir? Bu nasıl bir iştir ya Kasım?
Yani sence bu her şeyin sonu demek mi? Onun yerine bakan birileriyle görüşülemez mi? Sonuçta avans verdiler, değil mi?
Ya görüşülür tabii de. Ya ne güzel iş rayına girmişti. Ya şimdi yeni baştan tekrar birisiyle konuş falan. Ya bilmiyorum Kasım ya. Çok çok canım sıkıldı. Ya çok üzüldüm ya.
İşte geldi. Ha.
Hay Allah'ım.
Selamlar.
Hoş geldin Azem. Heh.
Hoş geldin canım.
Ne oldu?
Ee, çok tatsız bir şey oldu.
O çok belli de. Nedir?
Edip Bey yok mu? Bizim yayıncı.
Hı.
Dün gece kalp krizi geçirmiş.
Yoğun bakımdaymış adam. Ne yapacağız şimdi?
Bizim reçetemiz belli şifacı. Damlalıkla umut, kepçeyle keder. Nasılmış Edip Bey'in durumu?
İyi değil.